Günümüzde nüfusu altı yüz bin civarında olan Elazığ'ın en değerli incisi Fırat Üniversitesi'dir. Fırat Üniversitesi'nde bin dokuz yüz altmış yedi yılında Yüksek Teknik Okul'la başlayan akademik yaşam, bugün üç yüz on iki bölüm ve ana bilim dalında ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora seviyelerinde devam etmektedir. kırk beş bin öğrencisi, iki bin akademik olmak üzere dört bine yakın personeli ve yedi milyon metrekareye ulaşan fiziki alanıyla bölgesinin en büyük üniversitesi Fırat Üniversitesi'dir. Bünyesinde dört enstitü, on altı fakülte, iki yüksekokul, dokuz meslek yüksekokulu, bir devlet konservatuarıyla yirmi beş araştırma merkezini barındıran ve yirmi dört saat yayın yapan radyo televizyonu olan, aylık gazetesi çıkan, küresel sorumluluğunu an be an hisseden bir üniversitedir Fırat Üniversitesi. Birleşmiş Milletler üye beşinci Türk Üniversitesi olan Fırat Üniversitesi, Dünya Üniversiteler Konseyi ve Avrupa Yükseköğrenim Alanı gibi pek çok küresel yükseköğrenim ağıyla ikili ve çoklu bilimsel işbirlikleri yürütmektedir. Üniversitenin U R A P verilerine göre dünyanın ilk bin üniversitesi arasında yer alması, bilimsel etkinliklerinin gurur verici sonucudur. Türkiye'deki önemli teknik üniversiteleri geride bırakarak mühendislik alanında beşinci ve yine iki bin on dokuz yılı verilerine göre mevcut üniversiteler sıralamasında on sekizinci olması tesadüf değildir. Fırat Üniversitesi öğrencileri öğrenim süresi uzamadan aynı sürede anadal diploması, çift anadal diploması ve Avrupa Birliği Diploma eki alma şansına sahiptir. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere diğer ülkelerdeki partnerleriyle yürütülen ortak programlarla ortak üniversitenin diploması öğrencilerimizin kazanımları arasındadır. Ayrıca öğrencilerimiz Erasmus ve Mevlana gibi yurt dışı değişim programlarıyla dünyadan yüz otuz üniversiteyle değişim ve işbirliği anlaşması yoluyla eğitimlerine devam etmektedir. Fırat Üniversitesi'nde isterseniz kampüs ormanı ve parklarda doğayla baş başa kalır, huzurlu, sakin ve dingin vakit geçirirsiniz. İsterseniz şehre doğru on beş dakikalık bir yürüyüş yapabilir, isterseniz birçok etkinliğe katılıp eğlenceli aktivitelerde yer alabilirsiniz.
Üniversitenin kültür parkları, arkadaşlarınızla yapacağınız etkinlikler için tasarlanmış mekanlarıyla bilimsel ve sosyal toplantılarınızın adresi olacaktır. Üniversite bünyesinde yer alan yüzün üzerinde bilim, sanat, sosyal ve spor kulübünden birinde sizler de ilgi alanınıza yönelik faaliyetlerle adınızı, kulübünüzün adını ve üniversitenizin adını tüm dünyaya duyurabilirsiniz. Üniversitede her yıl yapılan bahar şenlikleri, mezuniyet geceleri, yıl sonu balolarına ek olarak farklı aktiviteler, konserler öğrencilerin hoşça vakit geçirmelerini sağlamaktadır. Fırat Üniversitesi'nde sergiler, sanatsal gösteriler, çevre gezileri, ulusal ve uluslararası turlar her zaman rastlayacağınız olağan aktivitelerdir. Fırat Üniversitesi, uluslararası aday öğrencileri seçmek üzere oluşturulan FÜYÖS adlı uluslararası prestije sahip bir sınavla günümüzde elli ülkeden iki binin üzerinde uluslararası öğrenciye sahiptir. TÖMER ise yabancı öğrencilerin hem dil öğrendikleri hem de sosyalleştikleri bir merkez olarak oldukça işlevseldir. Kampüs çevresinde çok sayıda kız ve erkek öğrenci yurdu mevcuttur. Özel yurtlarda da öğrenciler uygun fiyatlarda huzurlu ve güvenli bir şekilde kolayca barınabilmektedir. bin dokuz yüz seksen dört yılında kurulan Fırat Üniversitesi Hastanesi, ülkemizin doğusundaki bölge hastanelerinden biridir. Dev sağlık kadrosuyla Avrupa Birliği standartlarında eğitim veren tıp fakültesi dört kıtadan hasta kabul etmektedir. Son derece çağdaş ve dünya teknolojisiyle eş cihazlarla donatılan Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde bugün kırk yedi ana bilim ve bilim dalında yetmiş üç poliklinik hizmeti ve onkoloji tedavisinden organ nakline kadar tüm hastalıkların tanı ve tedavisinde bölge halkına hizmet verilmektedir. Akademisyenlerimiz geleneksel öğretim ve araştırma rollerine ek olarak pazarlama ve danışmanlık rollerini üstlenmiştir. Dünya çapında iş yapan Fırat Üniversitesi akademisyenleri öğrencilerine eğitim ve yaşam koçluğu hizmeti vermektedir. Ulusal ve uluslararası düzenlenen yarışmalarda danışman akademisyenleriyle öğrencilerimizin birlikte hazırladıkları proje ve projelerle ön sıralarda dereceler ve ödüller almış olan Fırat Üniversitesi, her öğrencisini en iyi öğrenci olarak yetiştirme konusunda iddialıdır. Modern eğitim yaklaşımlarıyla öğrenciyi merkeze alan, akademik ve idari çalışanlarıyla birliktelik ruhunu oluşturan, tüm paydaşlarıyla biz merkezli çalışmalar yürütebilen, geleceği bugünden öngörerek planlamalarını yapan, dünyada adından övgüyle söz ettiren Fırat Üniversitesi sizleri de bekliyor. Daha iyi bir gelecek için Fırat Üniversitesi'ni seçin.